NGN IT Vision 2021'e hepiniz hoş geldiniz.
Bulut bilişim de deyim yerindeyse pandemi döneminde şirketlerin ilacı oldu. Bulut tabanlı hizmetler sayesinde birçok sektör hizmetlerine kesintisiz devam edebildi, hayatta kalabildi.
Bana benzeyen bir marka ile şampiyonluk yolunda yan yana yürüyebilmek büyük bir şans.
Herkes internete her an bağlı. Ama bu sefer de inanılmaz yatırımların alındığı, rekabetin bir anda oluştuğu böyle daha farklı bir ortam var. Yani ikisi arasında bayağı ciddi farklılıklar oluştu.
Yani bizim 240 bin kişinin izlediği konserimiz hiç olmadı bugüne kadar ve fakat internet konserimiz oldu.
2020 hepimiz için gündelik yaşamımızdan iş hayatımıza kadar tüm alanlarda değişim yaşadığımız bir yıl oldu.
Burada bir müşterimizle uzaktan eğitim projesinde destek olduk. Hatta kendisinde Cloud ödülü aldık. IDC Cloud ödülüne layık görüldük.
İçerikle aslında teknoloji belki hemen hemen eşit öneme sahip. Yani birini bıraktığında veya birini az önemsediğinde muhtemelen dengeyi kaçırmış oluyorsun diye düşünüyorum. Doğru mu sence?
Vallahi çok güzel bir soru. Bu arada teşekkürler Yiğit. Ya güzel bir soru. Biz de onu kendimize soruyoruz. Hakikaten biz bir içerik şirketi miyiz, teknoloji şirketi miyiz, medya mıyız?
Bir sürü şirkette bir gecede bir anda 10 kat dijitalleşti. Ama önemli olan bunlardan ders çıkarmak. İş yapış tarzımız değişti. Bence geri dönmeyecek bir sürü şey.
Nisan ayının sonuna doğru pandeminin etkisiyle insanlar toplu taşıma kullanmaktan imtina ettikleri için bir anda bizim showroomlarımıza satın almak için müşteriler akın etmeye başladı.
Aslında bu bir dönüşüm yaşandı, ciddi bir dönüşüm. Biraz bu dönüşüm hatta metamorfoz diye NGN galiba isim koymuş bugüne. Ona baktım, o yani dönüşümün de bir adım ilerisi başkalaşım.
Sektörün tüm değerli paydaşlarının bir arada bulunduğu, gelenekselleşen bu etkinliğin bir parçası olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
NGN IT Vision 2022'de tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.